Evrenin sonsuz sessizliği içinde, karanlıkla ışığın dans ettiği o uçsuz bucaksız boşlukta bir doğum gerçekleşiyordu. Ne bir anda ne de bir patlamayla. Yavaş, derin ve kaotik bir süreçti bu. Ve o an bilimin merceği gökyüzünün derinliklerinde bir mucizeye çevrildi. Avrupalı gökbilimciler, Şili'deki Avrupa Güney Gözlemevi'nde yaklaşık 5 milyon yaşında olduğu tahmin edilen WISPIT 2B adlı bebek gezegeni gözlemledi. Bu keşif, gezegen oluşumunun en erken evrelerini inceleme fırsatı sunuyor. Sanki kadim bir efsanenin sayfalarından kopup gelmiş gibi görünen bir varlığa. Toz ve gazın kollarına sarılmış, kendi doğum sancılarıyla titreşen bir bebek dünya, adı WISPIT2B. Bizden tam 430 ışık yılı uzakta, Akvala takım yıldızında genç yıldızının çevresinde zarif bir dans sergiliyor. Ama WISPIT2B sadece gökyüzüne yeni eklenmiş bir nokta değil. O, geçmişe açılan bir pencere, zamanın tozlu aynasında parlayan bir sır. Belki de bize Jüpiter'in ya da Satürn'ün ilk nefesini nasıl aldığını fısıldayan bir hatıra. Çünkü bu genç gaz devi, Jüpiter'in tam 5 katı kütleye sahip olmasına rağmen hala sıcak, hala doğum sancısı çekiyor. Onu çevreleyen şeyse adeta evrenin bir sanat eseri, katman katman bir disk. Düzenle kaosun birbirine dokunduğu, bir gezegenin kendi kaderini çizdiği bir alan. Orada madde akar, birleşir, şekillenir. Her parça bu devin yolculuğunda bir iz, bir hikaye bırakır. WISPIT2B yalnızca bir gezegen değil, evrenin yeniden doğuşuna tanıklık eden sessiz bir mucizedir. Evrenin derinliklerine hoş geldiniz dostlar. Henüz kanalımız çok yeni, abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Bildirim zilini açın, yorumlarınızı yazın ve evrenin derinliklerindeki yolculuğa bir like ile destek olun. Ana yıldız henüz kendi çocukluk döneminde. Genç, canlı ama ışığıyla etrafındaki mucizeyi gölgede bırakacak kadar güçlü değil. Bilim insanları gelişmiş teleskoplar ve hassas optik sistemlerle bu parıltının ötesine bakmayı başardılar ve gördükleri şey hayal sınırlarını zorladı. WISPIT2B sadece orada durmuyordu. O, kendi izini bırakmıştı. Toz ve gaz diskinin içinde yörüngesinin şekillendirdiği bir oyuk, adeta gezegenin açlığının izini taşıyan kozmik bir yara gibiydi. Bu manzara, sisli bir denizde ilerleyen dev bir balinayı izlemek gibiydi. Ama burada su yerine iyonlaşmış gazlar, kadim tozlar ve atomların sessiz dansı vardı. Henüz oluşum aşamasındaki bir yıldızın kalıntıları arasında WISPIT2B büyüyor, yutuyor ve genişliyordu. Her saniye maddeyi içine çekiyor, atmosferini ve yerçekimini adım adım inşa ediyordu.
Bu sürece akresyon deniyor ve biz onu ilk kez canlı olarak gözlemliyoruz. Evrende görünmez bir savaş sürüyor. Gazın basıncıyla gezegenin çekimi arasında sonsuz bir denge savaşı. Disk boyunca yayılan şok dalgaları enerjinin ritmini belirliyor ve o karmaşanın ortasında WISPIT2B hala ateş gibi sıcak. Küçük bir yıldız kadar ışıltılı ama kendi kaderini yazmakla meşgul. Fakat hikaye burada bitmiyor. Çünkü WISPIT2B yalnız değil. Aynı sistemde ikinci bir yoldaşın izleri bulundu. Belki başka bir gezegen, belki henüz tanımlanmamış gizemli bir cisim. Yıldıza daha yakın, diskin iç halkalarında neredeyse gizlenmiş halde bekliyor. Bu iki devin varlığı evrenin derinliklerinde bir dans başlatıyor. Dalgalar, eğrilikler, yerçekimsel oyunlar, maddenin yönünü, diskin şeklini ve gezegenlerin kaderini yeniden yazıyorlar. Ve işin en güzel yanı, biz bu kozmik dansı mükemmel bir açıdan izliyoruz. Sistem bize göre yaklaşık 45 derece eğimli, yani yağmurları, gaz akışlarını, diski ve gezegenin nefes alan atmosferini bile net bir şekilde görebiliyoruz. Sanki evren, milyarlarca yıl süren sessizliğin ardından bir anlığına perdesini aralayıp bize fısıldıyor, işte bir dünyanın doğuşu. Veriler birikiyor, görüntüler netleşiyor ve bilim insanlarının yüzlerinde artık bir belirsizlik değil, kesinlik beliriyor. Çünkü gördükleri şey sadece bir astronomik merak değil. Bu, evrenin dev gezegenleri düşündüğümüzden çok daha kısa sürede yaratabildiğinin canlı kanıtı. WISPIT2B henüz 5 milyon yaşında, yani kozmik ölçekte bir bebek. Ama şimdiden devasa, güçlü ve kendi kimliğini oluşturmuş durumda. Bu gerçek, gezegenlerin nasıl doğduğuna dair tüm teorileri yeniden tartışmaya açıyor. Yıllarca Jüpiter benzeri gezegenlerin 10 milyonlarca yılda oluştuğu sanılıyordu. Oysa burada çok daha kısa sürede büyümüş, olgunlaşmış bir dev duruyor. Peki nasıl yaptı bunu? Madde doğrudan çökerek mi birleşti? Yoksa tıpkı bir yıldız gibi patlayıcı bir enerjiyle mi doğdu? Cevaplar hala belirsiz ama diski bize ipuçları veriyor. Katman katman, dalgalı bir kozmik kurdele gibi uzanan bu disk, her halkasında belki de gelecekte doğacak başka gezegenlerin beşiğini saklıyor. Ve bu sistem milyarlarca yıl sonra kendi gezegen ailesine sahip olabilir. Ama şimdilik bütün gözler tek bir noktada, WISPIT2B. Yerçekiminin kudretiyle şekillenen, kozmik bir fırtınanın ortasında parlayan genç bir dev. Ona bakmak aslında 4,5 milyar yıl öncesine bakmak gibi. Güneş sistemimizin doğduğu o sıcak, çalkantılı başlangıca sanki teleskoplar birer zaman makinesine dönüşmüş, bizi o ana götürmüş gibi.
Tozların, gazların ve yerçekiminin birbirine karıştığı o ilk anı canlı canlı izliyoruz. Ve akla kaçınılmaz bir soru düşüyor. WISPIT2B'de gördüklerimiz Jüpiter ve Satürn'ün geçmişine mi benziyor, yoksa tamamen farklı, yabancı kimyaların ve hayal edilemez atmosferlerin şekillendirdiği başka bir evrim yoluna mı ait? Şu anki gözlemler, bu genç devin hala çevresindeki diskin gazını içine çektiğini gösteriyor. Yani akresyon dediğimiz o yutma süreci burada hala aktif, hala güçlü. Doğa sanki sabırsız, hız tuşuna basmış gibi. Peki ya sonra? WISPIT2B büyümeye devam ederse belki de Güneş sistemimizdeki tüm gezegenlerden daha büyük olacak. Ya da zamanla dengelenip soğuyarak etrafında uydular, fırtınalar, hatta belki yaşam barındıran bir gaz devine dönüşecek. Çünkü her şeye rağmen WISPIT2B bizi en temel sorulardan birine götürüyor. Yaşam nerede doğabilir? Eğer bir gezegen bu kadar hızlı şekillenebiliyorsa, belki de evrenin bir yerlerinde karmaşık kimya, amino asitler, organik moleküller ve sonunda yaşamın ilk kıvılcımı çok daha erken başlamış olabilir. Başka sistemler, başka dünyalar, başka fırsatlar. WISPIT2B'nin gözlemlenmesi, gezegen oluşumuna dair tüm kalıpları kırıyor. Eskiden sadece simülasyonlara ve tahminlere dayanan modeller artık doğrudan gözleme yerini bırakıyor. Artık elimizde varsayımlar değil, kanıtlar var, gerçekler var ve bu sadece başlangıç. Eğer bugün yüzlerce ışık yılı ötedeki bir gezegenin doğumunu izleyebiliyorsak, yarın ne göreceğiz? Belki James Webb, belki ELT, belki de geleceğin Habitable Worlds Observatory'si bize daha da fazlasını gösterecek. Daha net, daha derin, daha uzak ve o zaman belki evrenin kendi hikayesini ilk kez kelimesi kelimesine okuyabileceğiz. Muhtemelen WISPIT2B sadece bir başlangıç, oluşum anında yakalanmış ilk dev gezegen. Ama arkasında daha küçük, daha uzak, daha solgun gezegen bebekleri olacak. Her biri farklı bir hikaye anlatacak, maddenin yerçekimiyle nasıl bir dünyaya dönüştüğünü kendi diliyle fısıldayacak. Onu çevreleyen diski hayal edin. Halkalar, boşluklar, kıvrımlar, HL Tau ya da TV Hydrae gibi diğer genç sistemlerde gördüklerimize benzer ama burada bir fark var. Simetri bozulmuş. Çünkü bu disk yaşayan bir sahne. WISPIT2B maddeyi sürükleyerek ilerliyor, arkasında net bir yara izi bırakıyor. O boşluk sadece bir detay değil. O bir imza. Gezegenin gücünün, hareketinin, varlığının kanıtı.
Gelecekte bu tür disklerdeki kırıkları inceleyerek yıldız ışığı altında gizlenmiş görünmez gezegenleri bile tespit edebileceğiz. Tıpkı karda yürüyen bir hayvanın izlerini okumak gibi. Hayvanı görmezsin ama geçtiğini bilirsin. İşte bu yüzden WISPIT2B yalnızca yeni bir öte gezegen değil. O bir kanıt, bir davet. Evrenin hala bizi şaşırtabildiğini, sırlarının sadece formüllerde değil, bir gaz bulutunun deseninde, yeni doğmuş bir dünyanın sıcak nefesinde, dönen bir diskin sessiz titreşimlerinde de yazılı olduğunu hatırlatan bir mesaj. Gezegen büyürken, sistem evrimleşirken yeni bir kuşak bilim insanı bu mirası devralmaya hazırlanıyor. Çünkü gördüğümüz şey yalnızca bir başlangıç. Doğumun hikayesi ama aynı zamanda geleceğin de. Gezegenlerin, yaşamın ve onları anlama yetimizin geleceği. Şimdilik yapabileceğimiz tek şey izlemek, hayranlıkla, şaşkınlıkla. Tıpkı binlerce yıl önce yıldızlara bakan ilk astronomlar gibi. Ama bu kez çok daha ötesini görebilen gözlerle. Eğer buraya kadar geldiysen, demek ki sen de merak duygusunu bizim kadar seviyorsun. Bu kozmik yolculuktan keyif aldıysan, videoya bir beğeni bırak, yorum yap ve kanala abone ol. Çünkü varlığın bu keşif yolculuğunda gerçekten fark yaratıyor.